Merhaba arkadaşlar. Buket'le Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Güzel bir haftaya başlayalım. Hepimizin gönlündekiler gerçekleşsin diyorum. Pazartesi gününden herkese selamlar. Şimdi bakalım neler söylüyor bize günümüzün açılımı. Şöyle birlikte bir dinleyelim bakalım. Dinledikten sonra sen nasılsın bugün? Vallahi çok dinlenmek istiyorum. Yetti artık canıma tak etti dediğiniz zamanlarınız var. Çok uğraşlarınız ve sizi yorulan uğraşlar sonrasında bir verilen mücadelenin yeter dediğinizi gösteriyor burası bize. Bunu net söyleyebilirim açıkçası. Gerçekten de belki maddi belki manevi. Hani onu söylemek çok mümkün. Belki maddi belki manevi. Ama bir şekilde ben artık dinlenme ihtiyacım var. Bana yetti. <coughs> Diyorsunuz. Bana yetiyor artık diyorsunuz. Evet ve paraymış bak. Nerede dinlenmek istiyorsun? Para. Neden? Çünkü senin verdiğin, alacağın para, verdiğin işte para sana geri gelecek mi diye mi uykusuz kalıyorsun? Ben acaba borcumu ödeyecek miyim diye mi uykusuzsun? Yoksa zaten sevgili arkadaşım burada şey mi var? Borcunu ödeyemiyor olmak mı seni uykusuz bırakıyor? Sen burada her şekilde gözlerini kapatmışsın ve nasıl yapacağın konusunda kabuslar görüyor ve geceleri kendini uyutmuyorsun şeklinde duruyor. Öyle düşünebilirsin. <coughs> Her şekilde bir uykusuzluk durumu yaşadığını. Bu ara sağlıklı uyuyamıyorsun. Şimdi kardeşlerin arasında en büyüğünüz sensin ya da kardeşler arasındaki ilişkilerde birisinin çok olgunca düşünüp aslında olgun tavırlar sonrasında harekete geçmesi sizi ancak o şekilde rahatlatabilir. Ancak o zaman sizin ilişkinizi düzenleyebilir. O yüzden derim ki sana mesela sizin hayatınızda kardeşler arasında birisinin olgunluk yapmasıyla aslında ilişkinizin devam etmesi söz konusu. Net bir şekilde birisi olgun olduğu için, olgun davrandığı için bir alış hakim oluyorsunuz olaylara. Ve o kişi kimse artık ki siz de olabilirsiniz dediğim gibi. Aile kendini kanıtlamaya çalışır görsellerde. Yani var olan kişiye, duruma, olaya. Var olan olaya. Kendini kanıtlama sürecinden bahsediyor. <clears throat> Yani kardeşler arasındaki yaşanan olaylarda birileri kendini mücadelesinde en azından kendini kanıtlamaya çalışacak bir durumunda öyle bir durum olduğunu söylemek çok da mümkün aslında. Neyi mücadelesindeyseniz ille de ben bunu kendime nasıl kanıtlarım diye düşünüyor bir kişi. Bunu söylemek de çok mümkün deriz. Çalıştığın iş yerinde öyle güçlüsün ki, o kadar güçlüsün ki yani aslında gücünü kendin elinde tuttuğun, stratejik davrandığın, herkesin sana saygınlık yani sana saygınlık duyuyorlar. Sana aşırı saygı da kusur etmemeye çalışıyorlar. Böyle düşüneceksin. Kesinlikle yani. O yüzden ben diyorum ki sizin burada her koşulda çalıştığınız yer olabilir. Çocuklarına karşı çok güçlü bir anne baba olarak görünüyorsundur. Sen bu işi yapan ve bu işte çok kudretli olansın bir kere onlar için. Bunu da söyleyeyim. O yüzden ne yaşarsan yaşa her şekilde kudretli olacağını söylemek gerekir burada. Kaldı ki şunu söylemek istiyorum haricinde. Bak kader çarkı senin çalışmış olduğun yerle alakalı olarak bize zaten şeyi gösteriyor. Ne kadar çok çalışman gereken ve alman gerekenleri alırsın. Vermen gerekenleri verir. Yani aldı verdi dengeni kadersel olarak karman gereği çalıştığın bir yerden sen iyi ki de buradayım, çok iyi insanlarlayım dediğin bir denge içerisinde olduğunu göstermiş. Evlilikle alakalı olarak çok güzel başlangıcınızı veriyor. Ben burada eş olabilirsiniz, evli olabilirsiniz, çocuklu çocuksuz neyse. Hayatınıza biri girebilir, yeni biri girecektir. Sonuç olarak burada bir kılıçası bir başlangıcı ifade eder. Sözlüler nişanlanır, ilişkiler söze gider, hani ciddiyete gider. Bir başlangıç hali var burada. Bunu söylemek çok mümkün. Çalıştığın iş yeriyle alakalı. Aziz kart, inatçısın. Tuttuğunda koparıyorsun. Benim de dediğim dediktir diyorsun. Burada iki tane insandan da yardım alıyorsun. Yani dolayısıyla senin burada çalıştığın iş yerinin kariyer evinde özellikle ne kadar çok desen de ben buradan çıkacağım, benim hakkımı, hani bir şekilde birilerinden bir şeylerden şikayet etsen de sen her şekilde orada çok net tutulan, sevilen ya da zaten hani oranın vardır ya daimi çalışanları. Yani neredeyse şey diye sayarlar. Kalıcı, zimmetlenmiş demirbaş. 500 yıldır orada çalışıyorsun hani gibi. O yüzden sen orada bir oranın bir demirbaşı olmuşsun. Bu da insanlara ne kadar inat yaparsan yap seni zaten sevip saydıklarıyla da alakalı olduğunu da bilesin demek isterim buraya. Şimdi ne şekilde olursa olsun bak kendini zaten kanıtladığın çıkmış. Kendini kanıtlamak istediğin bir yerdesin. Zaten haklı olduğunu ispatladığın bir noktadasın. Çalıştığın iş yerindeki arkadaşlar, kişiler, Neyse artık yaşıtsın değilsin onu bilemem. Ama benim doğrularımla alakalı beni kimse de yargılamasında sorgulamasında kardeş ben ne yapacağımı da biliyorum dediğini görüyoruz en azından burada. Son olarak en çok haksızlık ve kaygılandığın nokta şu. Yani ben yalandan çok korkuyorum. Ben arkamdan iş çevrilmesinden inanılmaz kaygılıyım diyorsun. Hani o yüzden de diyor ki burası bize senin hayatında çok net bir şekilde şey var. Yani yalan dolan ve etrafındaki insanlara güvenememe var. Ödün kopuyor ki hakkını yensin. Çok doğru. Peki neyden kaygılandın? Yani ne beklediğin? Yeni sayfa açmak istiyorum. O haber gelsin ben işimi kurayım. Yani yeni sayfan, yolun var. Onu söyleyebilirim. Yeni yol açacaksın. Hayat yolun yeni oluyor senin için. Yenileniyorsun yani. Hayat yolunda da yenileniyorsun diyebiliriz burada. Bir de çift açılımı yapalım bakalım. Sevgililik, aşk hayatınızda. Yani aslında ister partner ister anlaşma olarak, iş anlaşması da olabilir neticede. İstersen de iş anlaşması olarak değerlendirebilirsin bu kısmı. Bakalım ne diyecekmiş bize. Şöyle. Evet. Şimdi. Bir kere sen çok net, yani İmparator kartının çıkmış olması şu anlama geliyor. Dediğim dedik bir kişi karşı taraf senin için. Sen diyorsun egolunun tekisin ya. Karşı tarafa tavırların bu. Hoş bir erkeksindir ve zaten erkek olarak biraz egolu ve dediğim dediksindir. Egolu olan birisi bu. Aslan burcu gibi ben yaparım da ben ederim de diyen birisi var yani. O yüzden de diyorum ki ben hayatınızda kesinlikle ister egolu olun ister olmayın. Ama karşı tarafa şunu diyorsunuz. Ben bitti demeden bitmez. Şimdi karşı taraf sana bir teklif bulunmak istiyor, teklif vermek istiyor. Teklifte burada haber çünkü bu sana bir şey, bir duygusal bir haber verecek. Karşı tarafın tavırlarında şey yapsın istiyorsun yani. Oradan bir haber gelse de benim de bu ilişkimizle alakalı bir şeyler netleşse. Şimdi öncelikle nasıl davranacaksın? Nasıl davranacaksın kısmında bunlar. Ama ne düşünüyorsun? Maddi manevi aslında birlikteliğinizin size iyi geldiğini düşünüyorsun. Yani şöyle demek lazım. Ee, Aslında sen burada o kadar çok onunla beraber olmanın sana iyi geldiğinden eminsin ki bir yerde hani şey yapamıyor gibisin. Emin olmak istiyor gibisin bir yerde de. Yani maddi manevi bolluğu sana huzuru veren bir insanla olduğunun bilincinde olarak çıkmışsın. Bunu net gösteriyor. Bakalım burada o bununla alakalı emin değil gibi. Düşün ki acabaları olan sensin diyor sana. Yani sen bu ilişkide benimle beraber olduğun ilişkide ya karşı taraf diyor ki ben çok emin değilim ya da sen emin değilmişsin gibi davranıyorsun, haberin olsun diye size ikili tavırlar sergilediğini söyleyebiliriz buraya. Sen huzurun için alıp başını gidesin geliyor bak. Alıp başını gidesinin geldiğini göstermiş burası. Yani çünkü diyorsun ki ben daha fazla burada yıpranmak istemiyorum. Kalkıp kendi hayatımda huzur ermek istiyorum ve savaş, kavga, gürültü, patırtı bitsin istiyorum ya. Huzur istiyorum ben, daha da bir şey istemiyorum diyorsun. Şimdi karşı tarafta gelecekten ümitli ama gelecekten çok net ümitli. Bu şu demek, seninle beraberliğimden ben aslında ne kadar tartışmalar yaşamış olsak, arada ikilemlerim olmuş olsa da ben seninle beraber olmaktan çok net gayet mutluyum. Hani boşu boşuna da şey yapma gibi bir şey aslında. Uydurma. <laughs> Aslında uydurma diyor aslında size gibi düşünmek lazım. Onu söyleyebilirim burada. Şimdi geleceğinizdeki belirsizliklerinizin çok fazla olduğunu gösteriyor. Burada güneş mi çıkacak, ay mı çıkacak, bir iyi miyiz, biz bir kötü müyüz, ben pek bir anlamadım. Huzurum için geride bırakmak istiyorum ama karşı taraf umutlu. Eğer dengeli davranırsa sizin ilişkiniz devam eder. O zaman da güneş çıkar, bu kaygılar da sonlanır. Çünkü karşı tarafın birazcık ikilemde kaldığı bazı durumlar sizi kendinizden emin olmamanızı sağlıyor aslında. Karşı tarafın tavırlarıyla alakalı sıkıntılı olacağını göstermiş. Yoksa size kalsa siz zaten hayatınızdan çok da net mutlu olursunuz. Bunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Bugünlük benden bu kadar. Güzel bir hafta olsun inşallah. Herkesin gönlüne göre olsun diyorum. Bir sonraki günümüze kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.